Bugün sizlerle birlikte İlk defa yüzümü görüyorsunuz. Bu videoyu beğenmezseniz çünkü küçüğüm diye. Şaka yaptım. Bugün sizlerle birlikte yeni ama ekran biraz kasıyor. Ben de YouTuber olmak istiyorum. YouTuber olmak herkes istiyor. Ama zor işte. PC videosu da çekmek istiyorum ama çekemiyorum. Neden diye sorarsanız. O Supra! Ben de Ekru Alperen gibi olmak istiyorum. Yani benim ne farkım var diyeceğim. Boy, yaş. Bunu dediğinizi duyabiliyorum. Diyorsanız like atın. Arkadaşlarımla da video gelecek. Ama fazla gelmez ya benim yüzlü videom. 2 abone özel. 2 abone özel çekiyorum video. Ama 2 abone özel video çekiyorum. 2 abone. 2 abone özel yüzümü gösterdiğim video. Hiç böyle biri vurmasın. 2 abone de yüzünü gösteren. İfşalayamazsınız çünkü yüzümü komple gösteriyorum. Ne oluyor lan? Evet. Ha, arkadaşlar telefonda biraz sıkıntı var ama olsun, düzeltmeye çalışacağım. İlerlemiyor. Yeni oyun araba yükledim biliyorsunuz ki. Başka bir tane araba sıkıldım adım değil. Sadece o da çok gelişik, biraz ne gelişelim. Şu an en azı şey. Dilersen videoyu bak, ben de onlar gibi olmak istiyorum. Ve neden gibi yapmışsınız? M2B gibi. Don ne? Don nerede?
Şuraya koyacağım. O. Bence böyle devam edebiliriz. Arkadaşlar bakın. Siz elinizi şöyle yapın. Böyle yapın. Böyle yapın. Böyle yapın. Çok güzel. Çok güzel. Ben şimdi sıkıldım. Aynı taktik. Aynı yani. Diğer araba oyunuyla aynı. Başka bir seri bu ama. Tipimiz ki. PES videosu açacağım. PES videosu atacağım. Bana ne ya? Bana ne reklamda? Bana ne? Ben kendi gençliğimi büyüdüğümde görmek istiyorum. Evet arkadaşlar, bozdum galiba. Abi. 5 4 4. O çok yok ya, benden fazla oyun o videosu izlemeyin.
Bir saniye teyzem arıyor şu anda.
Bende.
Emir'de şu telefonu var.
Ver ver.
Anne. Ya. Söyle numarayı.
Telefonumu istiyorlar ya. Kendi telefonumu bana niye sormuyorsunuz? Kendi telefonumu bana sormuyorlar AQ. Kendi telefonumu bana niye sormuyorsunuz? Kendi telefonum. Bu benim telefonum. Bana sormuyorsunuz. Benim telefonumda ne var? Tamam, WhatsApp'ım olabilir. Genç yaşta başlamış olabilirim. 8 yaşında. 8 yaşında arkadaşlarımı aramış olabilirim. Ben de böyle bir mal. Okul sorularını atmak için tek açtım hesabı. Arkadaşlar okullar başlıyor. Mutlu musunuz? Abone olun. Bir abone olun. Ne olur bir abone olun ya.
Ben yeni 10 abone geçmezsek video gelmez. 10 abone olmazsak video gelmeyecek. 10 abone olmazsak. Oh! Ya batırdım artık. Ya bu araba serisini hiç sevmedim. Neyse. Onu bitireceğim. Bu serinin ikinci bölümü gelirim. Bilmiyorum. Neyse. Şöyle o kadar çok kasıyor ki ben kapatıyorum. Hatta dur ya, ben kapatmayayım. Bu videonun yarısını bak. Nasıl çekeceğim? Bu oyunun yarısını araba oyunu başka bir şeyle çekeceğim. Yüzümü de ilk defa gösteriyorum. Daha çok şey var ya. Telefonum açılmış. Bakın. Telefonlarımı çekme videosu yapsam mı acaba? Videosu arkadaşlar, telefonlarımız videosu <gasps> çekebilir miyim? İster misiniz? Emin. Gözüm nasıl? Ne oluyor? İşte başladık bu oyun. 52 bin, 52 bin, 2 bin. Ya arkadaşlar battık son zamanlarda. Kavga çıktı. Kavga çıktı ya. Ben ne? Arkadaşlarımla video niye yapmıyorum? Çünkü istemiyorlar. Bir tane çocuk var. Bak arkadaşlar, bir tane en sevdiğim bir arkadaşım vardı. Hatta arkadaşım değil, kardeşim vardı. Kardeşim görüyordum. Annelerimiz kavga etti. Evet, kavga edince de annelerimiz onunla görüşemeyeceğiz. Yani görüşene kadar, barışana kadar IQ.
Ne yapıyorsun aşkım?
Anne video çekiyorum. 2 dakika böyle.
Ayaklarım leş gibidir ama.
Hayır, sildi Emre, böyle bak.
Ben daha yeni yıkandım ya. Daha yeni yıkandım. Hem yıkanarak. Bu nasıl bir hijyen ya? Bu nasıl bir hijyen abi? Evet arkadaşlar. Battık. Şirket bak bak. Şirket artık bu arabaları istemiyoruz. Para lazım. Para. Bu arabalar no no. No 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 araba. No no böyle. No no böyle araba. No böyle araba. No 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 no. No böyle araba. Güzel araba lazım. Yani Bugatti falan onlar lazım. Bugünkü videoda garajımı öbür videoda demişim ama gezmeyi unutmuşum. Evet arkadaşlar, alıyorum Corvette'i de. Son Corvette'imiz artık. Corvette de dolar yerle garaj. Garajı geçmeyin Valkarant. Şimdi garajımız birinci böyle bir Corvette'imiz var. Böyle bir Toros'umuz var. Toros! Onu alabilirsin ya gelip. Burada bir Ford'umuz var. Burada, o ne lan? Neyse o arabaya bakmayalım. Burada da bir BMW'miz var. Gördüğünüz gibi. Birinci videoda mı ne çıkarmıştı? Evet geliyoruz. İşte o mükemmel yere geliyoruz. Birinci Porsche'miz. Yok bu McLaren. McLaren. Burada da bir Porsche mi ne? Buradaki ne? Camaro. Camaro. VMK sana bir spoiler. Spoiler ekleyeyim mi sana? Spoiler. Yani vereyim mi? Oo, yeşil yeşil yeşil. Evet arkadaşlar, yemek sepetinden video şey söyledim. Yemek sepetinden bu arada geldiğiniz zaman yemek sepetinden şey de söylüyoruz, yani yemeğimizi yiyebilirsiniz. Videonun başında artık bir abone olun yazacağım ya. Bakın daha 3 yerimiz var. Burada bir tane pembe bir arabamız var. Şu yalan olsun. Burada bir tane Tesla'mız var. Eski Tesla. Burada bir Porsche'miz var. Porsche. Elimde var bir kroşe.
İşte orada bir tane daha bir Porsche. Bak arkadaşlar, buraya gelin oturun. Burada bir tane daha Porsche var. Niye olmasın? Burada da bir böyle güzel bir Mercedes var. Burada da bir Mercedes var ama bu değişik. Bak işte spor araba dediğim böyle olur abi. Spor araba dediğim böyle olur ya. Ondan sonra burada var böyle bir araba. Bu araba bir gitmiyor artık. İşte zaten o şey araba. Bir ara o kanka buraya gitmez ya. Burada da arabamız var. Formula 1 zaten bunu biliyorsunuz. Bu arabayı zaten biliyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Ver artık parayı. Garajımızı güzelleştirmemiz lazım be. Evet, dışarısını gösteriyorum. Evet arkadaşlar, benim evim böyle. Adresini söyleyeyim. Adresini söylemiyorum. Zaten yarısı biliyor. Tek biri biliyor. O da benim efsane erkeğim Mustafa. Diğer video. Korktum. O evladı var. O var ya, dünyanın en gerizekalı, en uç, o en piç arkadaşı ya. Sırf benim videom izlenmesin, kendisininki izlensin diye kendi short videolarını izliyor. Farklı telefonlardan. Ben öyle bir şey yapar mıyım? Yapar mıyım? Yapmam. Siz eğer böyle bir şey yapar diyorsunuz, beni izlemeyin. YouTube kanalınızı kapatmamı istiyorsunuz. Geldim. O lan çubuk döndürüyorum ya. Evet arkadaşlar, bir de böyle videolar istiyorsanız benden istemeyin. Başka bir isteyin. Telefon zaten kaldırmıyor. Telefonum bozuk. Heh. Oğlum korktum lan. Kardeşim. Beni sinir.